Kur'an-ı Kerim açıklanmaya muhtaç mı? Sual: Kur'an-ı Kerim, herhangi bir kimsenin onu muhtevasını açıklamasına ihtiyaç duyar mı? Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde onun apaçık bir kitap olduğu ve anlaşılması kolay olduğu yazar. Bu durumda dışarıdan herhangi bir açıklamaya lüzum olmaması gerekir. O halde nebevi açıklama üzerinde neden bu kadar vurgu yapılmaktadır? Cevap: Bu sorunun cevabı bizzat Kur'an-ı Kerim'de bulunmaktadır. İlgili ayetlerin bir bütün halinde incelenmesi, Kur'an-ı Kerim'in iki tür farklı konuyu ele aldığını ortaya çıkarır. Birincisi, yalın gerçekliklere dair genel ifadelere ilişkindir ve bunlar, önceki peygamberler ve onların kavimleriyle ilgili tarihi olayları, Allahu Teala'nın insanoğluna olan lütuflarını anlatan ifadeleri, yer ve göklerin yaratılışını, ilahi kudret ve hikmetin kozmolojik delillerini, cennet nimetleri ve cehennem azabını ve benzer tarzdaki konuları ihtiva eder. Diğer tür konular, şeriatın emirlerini, İslam hukukunun hükümlerini, bazı prensiplerin ayrıntılarını, belli emirlerin hikmetini ve diğer ilmi konuları içermektedir. Kur'an-ı Kerim'deki zikir olarak isimlendirilen birinci tür konuların anlaşılması, şüphesiz bir bedevinin bile başka herhangi birine başvurmadan anlayabileceği kadar kolaydır. İşte bu tür konular hakkında Kur'an-ı Kerim şöyle buyurur. Şüphesiz biz zikir, ders almak için Kur'an'ı kolay kıldık. O halde var mı bir ders alan? Kamer Suresi 22. Ayet. Zikir yani ders, ibret almak için ifadesi, Kur'an-ı Kerim'in kolaylığının birinci tür konularla ilgili olduğunu gösterir. Açıklamaya ihtiyaç duyan türdeki ayetlerle ilgili olarak bizzat Kur'an-ı Kerim şöyle buyurmaktadır. İşte bu misalleri insanlar için getiriyoruz. Fakat alimlerden başkası onlara akıl erdiremez. Ankebut Suresi 43. Ayet. Şu halde birinci tür konuların kolaylığı, Kur'an-ı Kerim'de yer alan emirlerin bütün hukuki ve pratik dalaletlerini açıklayabilen bir peygamberin ve ona tabi alimlerin gerekliliğini dışarıda bırakmaz. Muhammed Taki Osmani, Sünnetin Bağlayıcılığı, sayfa 58. 23 Mayıs Mevlana Takvimi.